Bugün sizinle birlikte dinç uyanmanızı sağlayacak her gece dinleyebileceğiniz uyku meditasyonu yapacağız. Bu meditasyon bedeninizi rahatlatıp zihninizi sakinleştirerek uykuya geçişinizi kolaylaştıracak ve uykunuzu almış olarak uyanmanızı sağlayacak. Işığınızı kapatın. Yatağınıza sırt üstü uzanın ve uyumadan hemen önce bu meditasyonu dinleyin. Kollarınız yanda ve avuçlarınız açık olsun. Bu pozisyonda rahatsız hissediyorsanız yanda yatabilirsiniz. Burada gevşemeniz ve rahatlamanız önemli. Bedeninizi serbestçe bırakın. Uykunuz geldiğinde direnmeyin. Siz uykuya geçerken video devam etsin. Uyusanız dahi bilinçaltınız bunu alacaktır. Başlamadan önce beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü YouTube algoritması bunu istiyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Gözlerinizi kapatın. Yavaş ve sakin bir şekilde burnunuzdan nefes alıp verin. Nefes alırken karnınızın şiştiğini fark edin. Şimdi derin bir nefes al ve aldığından daha yavaş bir şekilde ver. Burnundan nefes al ve burnundan nefes ver. Nefes alırken içinin huzurla dolduğunu hisset. Nefes verirken tüm negatif enerjiler uzaklaşıyor ve bedenindeki gerginlik çıkıyor. Nefes verdikçe rahatlıyorsun. Zihninde düşünceler oluşabilir. Düşüncelerin gelip geçmesine izin ver. Takılı kalma. Bırak nefesinle birlikte çıkıp gitsin. Zihnin berraklaşsın ve masmavi bir renk olsun. Düşünceler geldikçe bu renge odaklan. Her nefes alışverişinde daha da rahatlıyor, gevşiyorsun. Yavaşça nefes al. Biraz tut ve nefes ver. Her nefeste biraz daha derinleştiğini hisset. Zihninin sakinleştiğini ve bedeninin rahatladığını hisset. Ayak parmaklarından başlayarak bedenini gevşetmeni istiyorum.
Ayakların, parmakların, topukların gevşiyor. Gevşeme bileğine doğru yayılıyor. Her nefes alışverişinde daha da rahatlıyorsun. Bacaklarındaki rahatlığı hisset. Dizlerin, uylukların yumuşuyor. Gevşeme yukarı doğru çıkıyor. Kalçan, karnın çok rahat. Nefes alıp verdikçe bedenindeki tüm gerginlik yumuşuyor, gevşiyor. Belin, sırtın, göğüs kasların gittikçe gevşiyor. Omurgan çok rahat ve tüm yükünü bırakıyor. Gevşeme omuzlarına, oradan kollarına doğru yayılıyor. Ellerin, parmakların gevşiyor. Çok rahatsın ve uyumayı çok istiyorsun. Şimdi sıra boynunda. Boynundaki tüm gerginliği al. Boynunun, boynunun, çene kaslarının gevşediğini hisset. Ağzın, yanakların gevşiyor. Gözlerin, alnın, tüm yüz kasların rahatlıyor. Göz kapakların çok ağırlaştı ve giderek daha da ağırlaşıyor. Yatağın içine doğru çekiliyorsun ve sadece uyumak istiyorsun. Yediden geriye doğru sayacağım ve her sayıda daha da çok uykunun geldiğini hissedeceksin. Yedi, çok uykun var. Altı, tamamen gevşedin. Beş, huzur içinde ve güvendesin. Dört, yumuşaklığı hissediyorsun.
Üç. Derin bir uykudasın. İki. Çok rahatsın. Ve bir. Burada sadece sessizlik ve sen varsın. Zaman yavaşladı. Zihnin içsel huzur alanına girdi ve burası onu şifalandırıyor, sakinleştiriyor. Güvendesin ve korunuyorsun. Rahat bir uyku içindesin. Bu uyku seni dinlendiriyor, bedenini şifalandırıyor, zihnini sakinleştiriyor. Her şey olması gerektiği gibi. Huzur içinde uyuyorsun ve dinleniyorsun. Şimdi yediden geriye doğru sayacağım ve her sayıda uykun on kat daha derinleşecek. Yedi. Şimdi derin uyku zamanı. Altı. Uyudukça dinç uyanmaya hazırlanıyorsun. Ve beş. Huzuru buldun. Dört. Yeni güne hazırlanıyorsun. Evet, işte böyle. Çok güzel. Üç. Dinleniyorsun. İki. Şifalanıyorsun. Ve bir. Çok derinleştin ve tamamen gevşedin. Uyumak seni şifalandırıyor, sakinleştiriyor. Seni yeni güne hazırlıyor. Sağlıklı ve dinç olmana yardım ediyor. Rahat uyku günü sakin ve huzur içinde geçirmeni sağlayacak. Yorgunlukların, huzursuzlukların sonlanırken kendini daha mutlu hissedeceksin. Sakin ve berrak bir zihne sahip olacaksın. Bu derin uykudan tam da uyanman gereken zamanda uyanacaksın. Uykunu almış, dinlenmiş ve rahatlamış hissedeceksin. Yeni, güzel bir gün seni bekliyor. Tüm yorgunluklar, olumsuzluklar, düşünceler geride kaldı. Kendini çok iyi hissederek uyanacaksın ve günün tüm güzelliğini görüp anın farkına varacaksın.
Sen huzur içinde uyurken yavaşça meditasyon bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tatlı rüyalar. Uyandığında abone olmayı hatırla.